Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü piyano eğitim videomda sizlere bir parçanın tonu diyezli ya da bemollü nasıl bulunur, bir parçanın tonunu neye göre karar veriyoruz, bunları konuşacağım. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi ben burada gördüğünüz gibi size parçaları ayarladım. Bilindik parçalar, işte arada birkaç tane bilinmeyen de koydum. Hani böyle farklı e, tonlarda seçeyim dedim ki size daha rahat anlatabilirim. Şimdi elimde bir tane örneğim var. Bir tanesi hiçbir diyezi ya da bemolü olmayan bir parça. Ardından iki tane diyezi olan ve iki tane de bemolü olan bir parçam var. İki ya da üç bilmiyorum ama bemollü ve diyezlerden iki tane koymaya çalıştım. Ve bir tane de dediğim gibi hiçbir e, değiştirici işaret almayan bir parçamız var. İstiyorsanız hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir parçanın tonunu belirlerken diğer parçaları koyayım. Şimdi kamerayı biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi Gnossienne isimli bir parçam var elimde. Bu ikinci Gnossienne ve gördüğünüz gibi herhangi bir değiştirici işaret almamış. Şimdi bu değiştirici işareti almaması ne anlama geliyor? Ben size aşağıya linki koyarım. Bu videoyu dinlerken oradan da inceleyebilirsiniz bunun P D F halinde. Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir değiştirici işaret almamış ve burada incelememiz gereken ilk şey, ilk bakmamız gereken şey hangi değiştirici işaretlerin nasıl bulunduğu. Şimdi herhangi bir değiştirici işaret almıyorsa burada gördüğünüz gibi bu parçada herhangi bir değiştirici işaret bulunmamakta. Bulunmadığı için biz şöyle diyebiliriz. Eğer bir parçada herhangi bir değiştirici işaret yoksa bu parçanın tonu ya do majördür ya da la minördür. Şimdi bu gamları bir hatırlayalım. Do majör gamımız neydi? Hiçbir siyah tuşumuz yoktu. Önce bir iki oktav gidip gelelim do majörü. Bunun ilgili minörü de, ilgili minör nasıl bulunur? Bu videomu izlemeyi unutmayın çünkü onu kullanacağız bol bol. İlgili minörde de bir buçuk ses aşağı iniyoruz. Yarım, bir, bir buçuk la'ya geldik. O zaman la minörmüş. Yine hiçbir değiştirici yok. Hiçbir siyah tuş yok. İki oktav gidiyorum geliyorum. Gördüğünüz gibi bu da la minör gamıydı. Şimdi parça hangi notayla başlıyorsa ya da daha da kesin olarak hangi notayla bitiyorsa biz ona göre buluyoruz tonumuzu. Hiçbir değiştirici işaret olmayanlarda. Ve hiçbir değiştirici işaret yoksa zaten iki tane seçeneğimiz vardı. Siz de biliyorsunuz do majör ya da la minör. Şimdi hangi notayla başlıyor? Bir bakalım parçamız. Size de şöyle göstereyim. Parçamız arkadaşlar re ile başlıyor ve sol elde de sol var. Tamam, şimdi ne do ile başlıyor ne re, e, la ile başlıyor. Şimdi önce bir çalalım parçamızı.
Tamam, şimdi burada hiçbir şey anlayamıyorum çünkü R ile başlıyor. Hani do majör, yani birazcık üzgün bir parça gördüğünüz gibi. Hani ben buna la minör diyebilir miyim acaba? Tam emin olmak için parçanın bir sonuna bakalım. Burada size parçanın sonunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Parçanın sonunda gördüğümüz gibi bir adet solümüz var, bir tane si'miz var ve bir tane de e, mi, mi'miz var. Şimdi sol, si ve mi. Şimdi sol, si, mi arkadaşlar aslında nedir? Arkadaşlar sol, si ve mi aslında mi minöre karşılık gelir. Yani bu parça tonunun aykırı bir de, e, tonuyla bitmiş. Yani la minör ya da do majör olması lazım. Fakat e, mi minörle bitiyor ve başladığı e, akor da, yani baktığımızda yani si bemol, re, sol, re, sol, si bemol, sol, si bemol, re. Gördüğünüz gibi sol minör. Yani hiçbir şekilde anlama imkanım yok. Peki yani o zaman kaldı mı bu do majör mü la minör mü, nereden bileceğim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi başlangıç da minör, bitiş de minör. O yüzden e, bu parçanın majör olma ihtimali çok zor olamaz. O yüzden la minör diyoruz. Bu birinci örnekti. Yani gördüğünüz gibi birazcık zor bir parça seçtim anlamanız için. Ama çok kolay parçalar da var. Hemen bir tane örnek alıp geleyim. Çok kolaydan e, direkt örnek vereyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi parçamızın ismi arabesk gördüğünüz gibi. Arabeskte hiçbir değiştirici işaret yok. Hemen ilk notalara bakalım arkadaşlar. Ne var? La, do, mi. Evet, gördüğünüz gibi e, la minör akorunu zaten en başta vermiş. Ve parçamızın tonu la minör diyebiliriz. Bundan da emin olamazsak, diyelim ki baktık ve anlamadık yani, parçanın sonuna bakıyoruz. Parçanın sonunda koda kısmında arkadaşlar bir o, e, son ölçüden bir önceki ölçüyü okuyalım. Mi, re, do, si, la. La'dan sonra da ne gelmiş? Sol elde la, la ve mi, sağ elde de do ve la. Şimdi bir çalalım son iki ölçüyü. Çok yavaş şekilde çalıyorum. Bakın arkadaşlar, la ile zıplattım. Bunu lütfen unutmayın, aklınızda dursun. Bakın şimdi arkadaşlar, ne yapacağıma çok iyi bakın. La, mi ve do, la. İşte la, do, mi gö- göremiyorum ama şimdi arkadaşlar sağ elimi izleyin, sol elimin yanına e, katacağım.
Ellerimi çektiğimde la, do, mi, la olduğunu görüyorsunuz. Yani kısacası bu şekilde basmamış da buradaki do ve la'yı bir oktav götürmüş. Ve la minörü o şekilde tamamlamış. Bu da ufak bir ayrıntı. Yani çok basit, dediğim gibi bu şekilde bulunabilen parçalar da var. Ama Gnossienne gibi böyle belli etmeyen parçalarımız da var. Ama onların da yolunu bulmak çok zor değil açıkçası. Çok rahat bulabilirsiniz. Evet, natürelde yani hiçbir değiştiricisi olmayanlarda durum böyleydi. Umarım anlatabilmişimdir. Sıra diyezlerde, diyezli parçalarda nasıl buluyoruz? Bugün size diyezli parçamın ilk örneğimizden Chopin'in Do, e, Do diyez minör nocturne'ü çektim. Aslında sizin bulmanızı çektim ama söyledim. Tamam, bir sonraki parçalarda siz bulun. E, Do diyez minör nocturne'ünü getirdim. Peki Do diyez minör nocturne'ü deki mantık ne? Şimdi gördüğünüz gibi dört tane diyez var. Ben buradan nasıl anlayabilirim? Şöyle parçanın ilk şeyine bakalım birlikte. Evet. Şöyle birazcık daha görebilirsiniz. Birazcık daha netleştirelim. Evet. Gördüğünüz gibi parçanın dört tane diyezi var arkadaşlar. Ve dört tane diyezli bir parçada ton bulmak birazcık zor. Yani nasıl bulabiliriz? Ee, birazcık düşünmemiz lazım. Şimdi size bir kural vermem lazım burada. Kural önemli arkadaşlar. Yani maalesef e, birazcık ezbere dayalı fakat e, o şekilde olması lazım. Şimdi diyezli tonlarda nasıl buluyoruz tonumuzu? Diyezli tonlarda arkadaşlar şu şekilde buluyoruz. Diyezli tonda son diyezin yarım ses incesi o tonun majörünü verir. Şimdi tamam, tanımını anladık ya da işte şey yapamadık, anlayamadık. Birazcık pratiğe dökelim. Son diyezimiz ne arkadaşlar? Son diyez en sağda bulunur bu arada. Şöyle hemen bir göstereyim tekrardan. Son, diye, son diyezimizi siz de bulun. İlk baştan. Buldunuz mu? Şöyle birazcık kamerayı netlersem görebileceğinizi düşünüyorum. Evet. Son diyezimizi görüyor musunuz? Söyleyin. Re diyez e, diye söylediyseniz eğer doğru dediniz. Re diyez olacak arkadaşlar. Re diyezimiz bizim bu parça için e, son diyezimiz. Şimdi madem re diyez var. Re, re diyezden yarım ses incelmem lazım. Re diyezi basalım. Bastım. Ya, sadece yarım ses inceliyorum. Mi'ye geldim. Size ne söylemiştim? Yarım ses inceldiğinizde bu parçanın majörünü bulursunuz. Yani re, be, re diyezden yarım ses inceldiğimde mi majörü bulurum. Mi majörün tonu da yani gamı da şudur. Özür diliyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde gamı. Peki ilgili minörü nasıl buluyorduk? Hani söylemiştim ya çok kullanacağız diye. İlgili minörü de şöyle buluyorum arkadaşlar. Bir buçuk ses pesleşiyoruz mi'den. Yarım, bir, bir buçuk. Gördüğünüz gibi do diyeze geldik. Niye re bemol değil diye sorabilirsiniz. Çünkü parça diyezli o şekilde oluyor. Do diyez minöre geldik arkadaşlar. Do diyez mi minörün e, de gamı şu şekilde. Bu şekilde bir gam ve akoru da şu. Do diyez minörün e, akorunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Ufak bir kesinti oldu, özür diliyorum. Do diyez minörün akoru şudur. Do diyez mi, sol diyez, do diyez mi, sol diyez, do diyez. Mi, ma mi majör de şudur. Mi, sol diyez, si, mi, sol diyez, si ve mi. Yani gördüğünüz gibi bu ikisi ilgili majör ve minörler. Şimdi tamam. Parçamıza bir bakalım. Size e, birazcık göstermek istiyorum parçanın ilk baş kısmını. Tekte anlayacağız zaten. Ne var orada? Gördüğümüz mi var, sol var, do var ve sol elde de do var. Tamam. Şimdi sol eldeki do, şuradaki do. Do'muz neydi bizim bu gamda? Diyezdi. Değil mi? O zaman do diyeze geldik. Mi var sağ elde. Sol var. Solümüz diyez ve do'muz var. Do'muz da diyez. Şimdi bir çalalım. Şimdi arkadaşlar zaten e, anlamışsınızdır bu e, yüzde yüz olarak bir do diyez minör e, a, e, akoru. Şimdi şöyle yapalım. Bakın şimdi. Sağ elimi getiriyorum sol elimin yanına. Evet. Yani bunu bir oktav götürelim. Gördüğünüz gibi do diyez minör akorunu verdi ve parçamız do diyez minördür diyebiliriz. Ya buradan anlamadık ya, ben o akoru şey yapamadım, mi majör diye <laughs> düşündüm. Parçanın sonuna bir bakayım derseniz eğer, parçanın sonunda da böyle bir olay var. Şimdi parçanın sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir gam çıkışı olmuş. Bu gam çıkışı ve inişi, yani daha doğrusu ikisi de var. Şöyle. Bir kere son ölçüye bakacak olursak arkadaşlar, son ölçüdeki sol el do diyez. Sağ elde de arkadaşlar sağ ele baktığımızda bir sayalım: do, re, mi, fa, sol, la, si ve yine do diyez. Yani cillop gibi bir <laughs> do, do diyezimiz var arkadaşlar. Yani şu şekilde bitirebiliriz parçamızı. Bu şekilde bitiriyor ve do diyez olduğu için de do diyez minördür diyoruz. Hani bu çok diyez de olsa hiç kafanızı karıştırmasın. Tonun majörünü bulduğunuz anda, ilgili minörünü bulduğunuz anda, son notaları, akorları bulduğunuz anda iş bitiyor. Ve bu da bu şekildeydi. Diyezli parçalarda ton bulma e, o, e, olayı. Şimdi bir diyezli parçam daha var.
Bu diyezli parçamda şu şekilde yaparsam eğer, Chopin'in bir valsi Opus altmış dokuz numara iki. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim size, yine kameraya yaklaşacağım. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane diyezimiz var. İki tane diyez. Tamam, iki tane diyez var. Süper. Peki ne anlayabilirim ben buradan? Yine aynı mantık. Son diyezimiz ne arkadaşlar? Do diyez. Do diyez. Şimdi orada baktığımızda do diyez neydi? Yarım ses incelmemiz gerekiyordu ve bu bize majörünü verecekti. Do diyez. Yarım ses in- geldim. Re. O zaman parçanın majörü re majör. Çalalım. Tamam. Peki minör nasıl bulunuyordu? Re'den bir buçuk ses pesleşiyorum. Yarım, bir, bir buçuk. Demek ki si minör. Tamam. Re majör ya da si minör. Şimdi nasıl bulabilirim? İlk önce ilk ölçüye bir bakalım. Sizin de bir detaylıca bakmanızı istiyorum. Zaten bence hemen anlayacaksınız. İlk eksik ölçüden sonraki ölçü, ilk ölçü derken. Şöyle getirsem daha mı güzel gözüküyor? Neyse şöyle tutayım. Umarım güzel gözüküyordur. Tamam. Şimdi sağ elimizde ne var bir bakalım. Fa'mız var. Fa'mız diyez. Sol, fa, do. Do'muz da diyez. Özür diliyorum. Sol, fa, do, re, si, e, si, la diyez. Tamam. Bir kez daha çalalım. Tamam. Hızlandıralım. Peki. Şimdi buradan bir şey anlayamıyorum çünkü fa diyezle başlıyor ve fa diyezli bir gamımız yok yani. O yüzden bilemiyorum tam olarak ne olduğunu. Sol ele baktığımızda arkadaşlar iş ortaya çıkıyor. Sol elimizin ilk notası si. Ve sonra ne gelmiş? Fa'mız var, fa'mız diyez. Sonra si'miz var ve sonra re'miz var. Yani bunu yapıyor. Baktığınızda da şeklinde gidiyor arkadaşlar valsimiz. Yani si ile başlıyor. Fa, si, re. Fa, si, re, pardon, fa diyez, si, re ne arkadaşlar? Si, si minörün çevrimi. Yani şu şekilde bakarsak gördüğünüz gibi si minörün çevrimi olduğu için arkadaşlar parçamız si minördür diyoruz. Derseniz ki ya ben parçanın başını işte re majör zannettim. Bir parçanın sonuna bakalım. Bir de parçamızın sonunda da arkadaşlar umarım görebileceksiniz. Ya birazcık kameram kötü, çok özür diliyorum bu konu hakkında. Umarım görebiliyorsunuzdur. Parçamızın sonu arkadaşlar si, re sol elde ve sağ elde de si şeklinde bitiyor. Yani her yerde si var gördüğünüz gibi, şu şekilde bitmiş.
Pardon, şu şekilde bitmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, bitirmişiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi C'ler dolu, R'ler hiç yok ve majör bir parça olmadığı da belli. O yüzden e, buna biz Si minör diyoruz. Majör ve minör kavramlarını anlatmadım tam olarak ama hani küçük bir anlatayım. Eğer bir parça mutlu bir parçaysa mesela mesela Türk marşı La minörle başlar ama La majörle biter. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ya da onun haricinde mesela mutlu bir parça. Gördüğünüz gibi böyle parçalar majördür ama mesela duygulu parçalar ya da böyle parçalar da minördür arkadaşlar. Hani oradan da anlayabilirsiniz. Hani bir parça mutlu mu değil mi? Ona bir bakabilirsiniz. Şimdi bemollere geldik arkadaşlar. Bemolde ton nasıl bulunur? Bemollerde. Şimdi ilk parçamız şöyle göstereyim. Birinci Gnossienne. Dört tane bemolümüz var. Şimdi bemol dört tane var, bir sürü var. Bunlar ne? Ona bir bakmamız lazım. Ayrıntılı şekilde. Şimdi şöyle getirsem görebiliyor musunuz? Nasıl koysam daha güzel. Umarım böyle hani az da olsa gözüküyordur. Yani şu an fena değil sanki, böyle dursun. Şimdi arkadaşlar e, be- bemollerde ama benim anlatmam lazım. Şeyi kağıdı şöyle koyayım. Bemollerde mevzu şu arkadaşlar. Eğer sizin elinizde bir bemol varsa bu bemolden bir önceki bemol, son bemolden bir önceki bemol majördür. Yani şimdi ne demek istiyorum? Burada fa, orada incelediniz ya, fa minör ağzımdan yine kaçtı ama orada incelediniz arkadaşlar. Son bemolümüz ne? Re bemol. Şimdi re bemol, fakat ondan bir öncekine bakacağız. Yani hemen bir solundakine bakabilirsiniz. Hemen bir solunda arkadaşlar, parmağımla gösteriyorum ama siz görmüyorsunuz. Şimdi şöyle gösterdiğimde şuradaki arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradaki bemolden bahsediyorum. Siz de bir bakın. Şöyle birazcık daha şey koyayım. Şu an fena değil sanki. Re'den bir önceki bemol arkadaşlar ne neymiş? La bemol. Yani la bemol majör parçamız. La bemol majör. Bundan bir buçuk kez aşağı inelim. İlgili minörünü bulalım. Bu arada e, la bemol majörün şeyi şu. Akoru bu. Bir buçuk ses inelim. Yarım, bir, bir buçuk fa, fa minör. Şimdi tamam, parçamızın ilk başına bir bakalım bakalım hangi notayla başlıyor. Zaten hemen anlayacaksınız. Parçamızın başı fa ile başlıyor. Ve sol eldeki akor Fa minör akoru. Yani direkt parçamızın çıktı zaten ama yine diyorsanız klasik. Ben parçanın başını la bemol <laughs> majör sandım. Bir de sonuna bakalım. Sonuna da bakalım. Sonuna baktığımızda parçamız bir önce bir önceki incelediğimiz Gnossienne gibi değil, Cillop gibi bir fa minörle bitiyor arkadaşlar. Ee, şey pardon, fa minör diyorum. Ee, ya şöyle bitiyor. Tam olarak göstereyim. Ee, parçamızın sonunu çalıyorum size. E, fa minörle bitiyor ya. Çok özür diliyorum. Orada bir, bir an la falan gördüm de. E, la bemol ardından e, fa minöre geçiyor. Şu şekilde bitiyor. Gördüğünüz gibi fa minör şeklinde bitiyor ve bu parçamıza da fa minör diyoruz. Umarım bemollerde nasıl ton bulduk ve parçaya göre nasıl buluyoruz onu da anladık. Son eserimiz, artık son örneğimize geldik. Bu eserimizde Chopin'den yine bir Polonez. Chopin'in ilk eseri diye de geçer aslında. Allegro ma non troppo temposuna sahip bir eser. Şimdi arkadaşlar nasıl koy? Ha, şu şekilde güzel. Ben birazcık daha eğik koyayım bundan sonra. İlk e, birazcık amatörlüğüme geldi. Çok özür diliyorum. Hani ilk parçalarda tam net gözükmemiş olabilir. Ben size P D F'lerini koyacağım. Oradan daha rahat bakarsınız. İki tane bemolümüz var. Mantık hiçbir şekilde değişmiyor. Aynı son bemolden bir önceki bemole bakıyoruz arkadaşlar. Sondan bir önceki bemol nedir? Son bemolümüz mi. Ondan bir önceki si bemol. Si bemol majör o zaman. E, yani parçamız değil de hani bu tona sahip ma- majör. Si bemol majör. Peki si bemol majörün ilgili minörünü bulalım. Si bemolden yarım ses pesleşiyorum. Yarım, bir, bir buçuk. Sol. Sol minör. Gördüğünüz gibi sol minör e, ya da si bemol majör parçamız, artık duruma göre bakacağız hangisi. Şimdi size göstereyim parçanın ne olduğunu. Şöyle görüyorsunuz. İlk notalara bakıyoruz. Sağ elde ne var arkadaşlar? Si var, re var, sol var. Ee, sol elde de sol oktavları var. Tamam. Si, re, sol. Sol elde de e, bu var. Ama si'miz bemoldü, unutmayalım. Şimdi arkadaşlar, yani si, re, sol ve burada da sol var. Bu ne arkadaşlar? Sol minör akoru. Direkt sol minörlerle başlıyor zaten. Sonrası nasıldı? E, bu şekildeydi. E, sonrası e, sonrasını bilmiyorum. E, neymiş? Do, re, la'ymış. Sağ elde ne var? Fa diyez var. Tamam. Ha, bu şekilde. Tamamdır. İlk iki ölçü bu şekilde yani arkadaşlar. Bir kez daha çalalım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde parçamız başlıyor. Ve zaten ikinci ölçüde de sol, sol minör var. Gördüğünüz gibi. Yani bu şekilde notaları var. Peki yine e, diyebilirsiniz ya ben anlamadım şöyle böyle. O zaman ne olacak? Şimdi burada ilginç bir olay var. Onu size söylemem lazım. Parçada fine diye bir muhabbet var. Fine şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada fine yazıyor. Şu kısımda fine. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz büyük ihtimalle fine yazıyor. Parçaya gidiyoruz. Tekrarlarımızı yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Polonaise da Copa al Fine yazıyor. Sana söylüyor ki Polonez'i bitirdikten sonra en başa dön ve fine yazan yerde eseri bitir. Yani siz geldiniz, tekrarlarınızı yaptınız, her şeyi çaldınız, ettiniz. Buraya en son parçanın sonuna geldiniz. Parça bitmiyor. Buradan en başa dönüyorsunuz yine. Yani ben her şeyimi yaptım. En son işte geldim buraya. Ardından en başa dönüyorum yine şu kısma. Gidiyorum gidiyorum ve fine yazan yerde bitirmem lazım. Fine yazan yer parçanın sonu. Peki fine yazan yerde ne var? Sağ elde ne varmış? Sağ elde sol var. Ve e, sol elde de ne varmış bakıyorum. Sol ve e, si var. Yani şu şekilde bitiyor parçamız. Gördüğünüz gibi sol, si ve sol. Sadece re yok arada. Ama sol minör akor olduğu aşikar. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bemollü tonlarda da parçamızı bu şekilde buluyoruz. Yani e, parçamızın tonunu diyebilirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Size çok basit şekilde anlatmaya çalıştım. Parçalar üzerinden örnekler verdim. Kamera açımdan ve kalitesinden dolayı özür diliyorum. Daha profesyonel çekimler yapmaya çalışacağım ama e, siz konuyu anlayın, daha önemli. Sonra hallederiz onu bir şekilde. Aklınıza takılan sorular varsa bana yazabilirsiniz. E, onun haricinde yine bekliyorum eleştirilerinizi, güzel yorumlarınızı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, müzikle kalın arkadaşlar. Sorularınızı dediğim gibi bekliyorum. Her yerden ulaşabilirsiniz bana. Yorumlardan ya da Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.